Vay Bülent kardeş, ne haber ya? Sen de mi buradasın?
Senin ne işin var burada Maho? Ha anladım. Yeşim işin var değil mi?
Yok canım, tamamen tesadüftür. E, sen kimi bekliyorsan yoksa Yeşim Hanım'ı falan mı bekliyorsan? Ha? Aha da geldi.
Bülent'ciğim merhaba canım.
Merhaba canım.
Ne haber?
İyiyim sen?
İyiyim sağ ol. Kızlar tanıştırayım. Ajanstan arkadaşım Bülent, Merve
Memnun oldum.
Ben de.
ve Selda.
Memnun olduk. <laughs> Ben de Mahir, <laughs> kısaca bir Maho derler. Hoş geldiniz Yeşim Hanım.
Maho, hoş bulduk.
Dağ dağa kavuşmaz, insan insanı şey yapar derler ya.
Hmm, ne güzel demişler ya. İnsan insana kavuşur demişler. Ama senden hiç bahsetmemişler Maho'cum.
Buyurun şöyle geçelim, buyurun.
O sizin kalbinizin güzelliğidir Yeşim Hanımcığım.
O reklamı da mı sen çektin?
Evet, onu da ben çektim. İşte arkadaşlar var, bizim çocuklar Yeşim Ali. Onlar da yardımcı oluyorlar bana. Söylemeyeceğim ama onu da söyleyeyim. Hani bir uçurumun kenarında bir hamak var, içinde adam sallanıyor.
Evet. Onu da mı sen çektin? Çok başarılısın Bülent. Aşk olsun Yeşim ya. Sen bunca zaman bu adamı nerelerde sakladın?
Ya bunca zaman piyasada yoktu. Daha yeni ortaya çıktı arkadaşımız. Şimdi yeni piyasaya çıktı kendisi işte burada. Bu arada senin sarışın ne yapıyor?
Ne yapsın, tatili burnundan getiriyor.
Tatil dedin ya. Garsonlar da tatilde galiba. Baksana kimse bakmıyor.
Ben alayım Yeşim Hanımcığım.
Yok canım sen zahmet etme ben alırım.
O vakit bir yerde aynısında.
Hay Allah ya. Bakar mısın?
Boşuna bekliyorsunuz.
Pardon.
Dedim ki boşuna bekliyorsunuz. Barmen mi lazım?
Sana ne ya? Barmen barmen istemiyorum ben. Sana ne? Ah!
Barmen! Barmen. Bayana bakar mısın?
Deli misin sen be, ne yapıyorsun?
Barmen istemedim hanımefendi.
İstemiyorum kardeşim, istemiyorum barmen barmen. Çekil git yanımdan. Hayret bir şey ya. Bülent Bey.
Arzu, aşkım.
Çekil git yanımdan.
Aşkım mı?
Terbiyesiz herif.
Sana ne oluyor be?
Ne cazgırı be? Cazgır sen olandır geri zekalı. Terbiyesiz seni.
Bir saniye Arzucuğum, bir saniye.
Acımadı ki. İşte bu acıdı.
Hayırdır inşallah.
Alo. Kim?
Kimmiş ne oluyor?
Buyurun amirim. Nasıl? Benim sizde bir paketim mi var? Ne paketi biz gece gece? Maho mu? Gene mi?
Oh.
Burada da mı? Tamam. Tamam geleyim amirim. Geleyim. Bu defa kesin öldüreceğim. Öldürüp denize atacağım. Yok vazgeçtim Esma. Öldürmeden denize atacağım. Kendi kendine boğulsun, ölsün geçsin.
Yarın kesin manşetsiniz oğlum. Üç gundi Bodrum'u dağıttı. Atos, Portos, Maho.
Git başımdan Ali ya. Öf.
Ağam nerede?
Ağam geli.
İşletme sahipleri şikayetçi olmadı. Ama bir kez daha tekrarlanırsa şikayetçi falan aramam.
Tamam amirim merak etmeyin. Bir daha bu hayvanların hiçbirinin yüzünü görmeyeceksin.
Tamam Mehmet Bey. Zaten bir daha böyle bir şey olursa onları bilmem sizi bilirim.
Tamam.
Ona göre.
Tamam. Hadi sen normal. Sen hayvansın. Hayvan oğlu hayvansan. E seni de anlayayım. Sen bundan da delisen, bu hayvanın da akıl hocasısın. Peki sen kızım. Sen nasıl uyudu bunlara? Birinin kafasında şişe kırmışsan, öbürünün gözünü çıkarmaya kalkmışsan, birinin parmağını ezmişsen topuğuyla.
Bir kazadır oldu Mehmet amca.
Ne kazası be? Orta halli bir katliam yapmışsan resmen.
Yapar baba yapar. Sen bilmezsin onu, şirkette de böyle.
Hadi bırakın cıvıklığı, düşün önüme hadi. Yürü. Geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.